Selam, bugün Ahfer fanlarını trolluyoruz. İlk önce Feride'nin fotoğrafını bulup ekran kaydı yapacağım. Şu, bunlar güzel değil. Havalı. Tam bunu seçtim ve bunu editleyeceğim. Editlediğim yüzüne bir şeyler yapacağım. Evet, şimdi bunu fotoğraf kaydı aldım ve bu yedek hesabıma profil fotoğrafı yapacağım. Adımı Ahfer gibi bir şey yapayım. Adım aslında Doğa ama burada Melis yaptım çünkü gerçek adımı kullanmak istemedim. <clears throat> Şimdi şu biyografimi değiştirelim. Ahmet Can Dündar, kalp ama kırmızı kalp. İlk önce pembe diye düşünüyorum ama Feride Özdinç. Hiçbirini de sevmem. Evet, şimdi beni takip eden kişileri takipten çıkalım. Ve diğer kişiler de beni takip ediyorsa onları takipten çıkalım çünkü yoksa arkadaşlarım soracak. Şimdi ne onun adı? Şarkı ekledim. Bir tane edit yaptım. Edit çok güzel oldu. Şu anda onun yüklenmesini bekliyorum. Keşfetim iğrenç gördüğünüz gibi. Evet. Azıcık yazıyorum tabii ki çok cringe olduğu için. Ha, şöyle edit yaptım. Çok güzel oldu. Ahfer Kökler, ben şalvar yapıyorum çünkü benim gerçekten Ahfer fanı sansızım var diyor. Ve buraya da hashtagler ekliyorum. Çünkü hashtag varsa Ahferlerin şeyine düşer.